Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Evet, BIST yüz tarafında dünkü yüzde iki nokta yedilik yükselişin arkasından bugün hafta yatay bir piyasa hakim. Şöyle baktığımızda borsada hani yön bulmakta zorlanan, zorlanan bir borsa görüyor muyuz? Evet, görebiliyoruz. Tabii ki burada İmamoğlu'nun yirmi dört Ekim'deki yargı süreci, e, C H P Butlan davası, bu, e, Merkez Bankası'nın faiz indirim kararı birazcık hepsi arka arkaya gelmiş durumda. E, gerçekten çok veri akışının ve e, Türkiye'deki bazı e, duruşmalar, önemli kararların hepsinin aynı olduğu olacağı bir hafta yaşıyoruz. E, hatta bu haftada bir tane de halka arz talep toplaması söz konusu. O bile bu haftaya denk geldi. Hani sanki önceki hafta yapılamazdı, sonraki hafta yapılamazmış gibi bir de onu da bu haftaya koymayı başardı S P K. Şöyle baktığımızda BIST yüz tarafında on bin beş yüz on bir puanı bir gördük ama hızlı bir şekilde de geri çekildik ve on bin dört yüz seksen dört puandayız şimdi. Ee, burada bizim için aslında kritik e, direnç noktası on bin beş yüz puan. on bin beş yüz puanın üzerinde kalmaya çalışacağız, kalmalıyız da. E, artık on bin puanın altını görürsek gerçekten hani borsadaki yatırımcılara da artık yazık olmaktan ziyade ayıp ediyorlar diyebiliriz. Şimdi sabah e, dünkü alışlarda en büyük alıcı tabii ki Bankof'tu. Muazzam bir alış yaptı. E, zaten e, kaç gündür satıyordu. O sattığı lotları da dün hepsini birden dipten yerine koydu. Bugün alışlara baktığımızda en büyük alıcı Garanti Bankası, altı yüz otuz iki milyon bir alıcı var. E, İş Bankası'nın dört yüz milyonluk, Deniz'in iki yüz yetmiş sekiz milyon, H S B C'nin iki yüz otuz dört milyonluk alımlarını görebiliyoruz. Satış tarafına baktığımızda e, Bankof e, da endeksi düşürmeden sabah e, Bismillah demiş ve bir nokta dört milyarlık satışını yapmış. A bir Kapital'in dört yüz altmış dört milyonluk satışı, Yapı Kredi'nin yaklaşık dört yüz milyon, Anlus'un üç yüz milyonluk satışları var. Şimdi e, hisselere baktığımızda e, D O F taban yaptı. yüz dört lira kırk kuruş. Oldukça da iki buçuk milyonda tabanda lot var. Sabah aslında e, en yüksek gördüğü seviye yüz on dört seksen. Hızlı bir şekilde geri çekildi ve tabandan kapattı. E, çok da lot var. Hani düşük bir lot miktarı da değil. iki buçuk milyonda lot, bin üç yüz elli bir kişi var orada satış e, yapan. A bir Kapital seksen bin lot almış. Deniz yetmiş sekiz bin lot, Akbank elli altı bin lot almış. Satan tarafta Gedik satmış yüz bin lot. Ziraat yetmiş beş bin lot, İş Bankası kırk altı bin lot, Midas kırk iki bin lot satmış D O F Robotik tarafında.
Marmara Holding, burası da taban. yirmi bir nokta dokuz milyon lot var Marmara Holding'in tabanında. İşlem hacmine bakalım. İşlem hacminde yüz yetmiş dört milyonluk bir işlem hacmi var. kırk altı nokta sekiz milyon lot el değiştirmiş. Gedik üç nokta bir milyon almış. Info iki nokta altı milyon. Halk Bankası bir nokta üç milyon. Deniz bir nokta bir milyon almış. Satan kim? Meksa iki milyon lot almış. Ee, vakıf, e, düzeltiyorum, satmış iki milyon lotu. Vakıf bir nokta yedi milyon almış. Yapı Kredi'de bir nokta altı milyon, Midas bir nokta altı milyon lotları satmışlar, e, Marmara Holding tarafında. DOF Robotik'teki işlem hacmine bakalım. DOF Robotik taban geldiği süre zaten sabah on buçuk gibi bir taban olmuş. Buradaki işlem hacmi iki yüz kırk bir milyon. Oldukça da düşük bir işlem hacmiyle taban yaptırmışlar. DOF Robotik tarafına iki buçuk milyon lot yüksek bir lot miktarı, onu söyleyelim. Halk Bankası'nın kuvvetini ara ara farklı kurumların satışlarında görebiliyorsunuz burada. Patek'e bakalım. Patek'te yüzde üç nokta yedilik bir artış var. iki nokta sekiz milyon lot alıcılı. Satış tarafında ise baktığımızda bir milyon sekiz yüz otuz bin lotta satıcılı Patek tarafı. Ee, şöyle yirmi yedi sıfır dörtte kaç lot var? Ee, diğer lotları da görmek, göstermek istiyorum size. Alan taraf Garanti altı yüz otuz yedi bin lot almış. Satan da Bankof bir nokta sekiz milyon lotu satmış. Ee, Patek bugün gün içerisinde. Bulls girişimde dün de iyi bir yükseliş vardı. Bugün de devam ediyor yüzde üçlük yükseliş. E, Bulls tarafında üç yüz altmış beş bin lot alıcılı, dört yüz bin lotta satıcılı. E, burada da işler şimdilik iyi gidiyor gibi görünüyor. E, burada alan taraf kim? Yapı Kredi yüz altmış yedi bin lot almış. E, satan tarafa baktığımızda Gedik doksan bir bin lot satmış. Diğer şöyle hareketli Kalyon P V'de yüzde bir nokta altılık bir hareket var. sekiz yüz elli sekiz bin lot alıcılı, yüz altmış dört bin lot satıcılı. Tera elli bin lot almış. Satan Halk Bankası kırk beş bin lot satmış burada. Cem Zeytin'de yüzde ikilik bir hareket var. doksan altı bin lot alıcılı, iki yüz doksan bin lot satıcılı. Burada baktığımızda e, alan taraf kim? E, İş Bankası seksen bin lot almış. Bankof'ta iki yüz bin lot satmış Cem Zeytin tarafında. E, diğer hisselere de bakalım şöyle e, yavaş yavaş. Artemis'te yine dört, yüzde dört buçukluk bir artış var. doksan beş bin lot alıcılı, iki yüz kırk bin lot satıcılı. Hisse de elli beş liraya kadar geldi. Yapı Kredi yüz yirmi altı bin lot almış. A bir Kapital yetmiş bin lot satmış Artemis Halı tarafında. Reeder yüzde üç dün iyi yükselmiş Reeder. Bugün de düşüyor. üç milyon lot alıcılı, beş milyon lot satıcılı. Şeker beş yüz yetmiş dört bin lot almış. Bankof dört yüz seksen sekiz bin lot satmış. Miatek'te var yüzde iki buçukluk artış. üç buçuk milyon lot alıcılı, bir nokta dokuz milyon lot satıcılı. Aracı kurum dağılımına baktığımızda Ziraat almış beş yüz kırk bin lot, Bankof bir milyon lotu satmış Miatek tarafında.
Diğer hisselerde hani hareketli olanlar var mı diye bulmaya çalışıyorum. Armada Gıda yine yükselişe devam ediyor. yüz on sekiz bin lot alıcılı, bir nokta altı milyon lot da satıcılı. Garanti yüz elli üç bin lot almış. Yapı Kredi yüz on beş bin lot. Bankof altmış yedi bin lot satmış burada. Akfen İnşaat'ta yüzde dört nokta üçlük ama düşüş var. Ee, dört yüz bin lot alıcılı, bir milyon lot satıcılı. Akbank yüz otuz bin lot almış. Q N B üç yüz otuz iki bin lot satmış burada. Durum bu şekilde arkadaşlar. Bir de sizlere yükselenlere bakalım. Tehol e, bölündü bugün, tavan oldu. iki nokta üç milyon lot var Tehol'un tavanında, görüyorsunuz. E, Dogup burada da e, ismi değişecekti. Bu ihale haberi var galiba. yedi yüz bin lot var Dogup'un. Burçelik Vana e, bir nokta dört milyon lot var. Tavanda Hedef Girişim tavanda satış tarafında bir milyon dokuz yüz yetmiş üç bin lot satışta var. Info e, on altı milyon beş yüz bin lot tavanda var. E, Tera Holding bu da yüzde dokuz buçuk, altı yüz yetmiş bin lot alıcılı, yirmi üç bin lot satıcılı. Diğer hisselerde Hedef var. Burada da bir milyon iki yüz elli bin lot alıcılı, dört yüz bin lot satıcılı. Matrix'te var yüzde beş nokta yedilik yükseliş, dört yüz bin lot alıcılı, yüz on üç bin lot satıcılı burası da. Durum bu şekilde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.